Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size Bobby on beş kırk beş ifşa partisi çekiyoruz. Arkadaşlar, bu sefer Bobby on beş kırk beşin el hareketini göstereceğim size. Nasıl el hareketi yapılır. Hmm, arkadaşlar ilk önce o e, geçen videoda yüklettiğim şey geleceksiniz. Sizde B tuşunda çalışmıyorsa şöyle Matemorph olması lazım galiba. Aa, burada mıydı? Yok, birazcık göster. Biraz bir dakika arkadaşlar. Mapback değil mi? Heh. Evet arkadaşlar, e, burada Matemorph bulabilirsiniz. B tuşu çalışmıyorsa böyle ben iyi yaptım. Bugün size Bobby on beş kırk beşin el hareketini nasıl yaptığını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle E tuşumuza basalım. <clears throat> Choir. Bende olan Bobby on beş kırk beş skinini ben kendime şey yaptım arkadaşlar. Şöyle. Bunu acquire'layacaksınız arkadaşlar. Siz bulursunuz zaten. Google'dan yazınca çıkıyor. Create Pose Left Arm. Buraya arkadaşlar doksan, evet doksan yapacaksınız. Şurada left arm olacak. Sonra right arm diyeceğiz. bir, dört, on beş, yetmiş, doksan arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar bunu geleceksiniz. Bir tuşa atacaksınız. Mesela ben N tuşuna atadım. Şimdi arkadaşlar tekrar yapacağız. Tekrar bir tane Alex skinini e, acquire diyeceğiz. Bu sefer geleceğiz, tekrar editleyeceğiz arkadaşlar. Tekrar material speak skin. Yine bunu yapacağız. Bu sefer böyle kalacak arkadaşlar. Bu sefer bunu da mesela arkadaşlar M, M tuşuna atadım. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Mesela arkadaşlar bakın. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer tuşumuza arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bir dakika. Şöyle elektrikli top kodunu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bobby on beş kırk beşin. Hemen kodu gösteriyorum arkadaşlar. Şurada bir bulalım arkadaşlar ilk önce. Evet. Bir dakika arkadaşlar, arıyorum da. Evet, devam devam devam. C'yi bulabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, evet arkadaşlar burada. Bu kodu e, girin arkadaşlar. Bu kodu girin arkadaşlar. Ben zaten size e, açıklamaya yazarım. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Böyle sonra arkadaşlar işte bu tuşa atayın, atayın onu tekrar arkadaşlar. Böyle yaparak o tuşa bastığınızda böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi top atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hatta e, bir canlı üstünde deneyelim. Şöyle. Mesela ko ya pardon arkadaşlar, o zaman. Command. Şöyle arkadaşlar, evet.
Şöyle bir F beşe geçelim. Ne? Arkadaşlar güçlendirmek istiyorsanız mesela tekrar bir şeye basalım. Bunu bir daha böyle, böyle arkadaşlar kopyala kopyala yapıştır yaparak daha da fazla atabilirsiniz böyle. Az önce tekli tekli atıyordum arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi daha fazla atıyorum arkadaşlar. Pardon, görmediniz. Şimdi daha fazla gidiyor arkadaşlar. Şimdi daha fazla gidiyor. Arkadaşlar bir tane daha kod vereyim. Bunu zaten birçoğunuz biliyordur. Şöyle bir dakika, T slash. Bunları açıklamaya bırakacağım. Arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz like atıp e, yorum atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Sizin kararınız arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Teşekkür ederim ve görüşürüz.